Bitcoin grafiğimizde gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablonda en önemli bölge olarak elli altı bin beş yüz bölgesi kesin stop bölgesi olarak belirlemiştim. Şu bölgedeyken hatırlarsanız videolarımda takip ettiğiniz üzere ve bu bölgeye kadar olan düzeltmeyi de normal bir şu yükselişin düzeltmesi olarak, hatta kanalın alt bantına kadar olan düzeltme, kanalımızın alt bantına kadar olan bir düzeltme ihtimalinden bahsetmiştim canlı yayınlarımda hatırlarsanız. Ve en fazla kırk sekiz bin kırk dokuz bin beş yüz bölgesine kadar olan bölüm dahi gerçekleşme ihtimali olabilir. Fakat benim bu bölgem elli altı bin beş yüz bölgesinin altında kapanışlar gerekiyor bu durumun meydana gelmesi için demiştim. Gördüğünüz gibi elli altı bin beş yüz bölgesine bir düzeltme gelmiş ve benim videoyu hazırladığım zaman içerisinde de gördüğünüz gibi tepkisel hareketini de, yani bu bölgedeki tutunma tepkisel hareketini de başlatmış gözüküyor. Fakat burada tabii ki artık burada tepkisel hareket başlasa bile buradan sonraki artık önemli durum olarak gördüğünüz gibi bizim yarı yarıya stop bölgemiz olan altmış bin beş yüzün altına bir düşüş gerçekleşmiş oldu. altmış bin beş yüzün altında kaldığı sürece aşağıya düzeltme bölümü devam etme ihtimali süreci için altmış bin beş yüz üzerine çıkış yaparak kapanışları yapması gerekiyor yukarı hareketin başlaması için. altmış bin beş yüz üzerinde de artık bu bölgedeki altmış dört bin yüz elli bölgesi en önemli direnç konumuna gelmiş oldu yukarı hareketin başlamasından önceki bölüm. Ve o bölümün üzerine çıkış yapıp kapanışlar olmadığı sürece elli altı bin beş yüz altmış dört bin yüz arasındaki bölümde yataylık devam edebilir. Aşağıya kırılmada da dediğim gibi derin düzeltmenin devamı olma ihtimali meydana gelebilir. O yüzden artık buradan vermiş olduğu tepkiden sonraki geri dönüşte elli altı bin beş yüzü kesin stop olarak değerlendirmekte fayda görüyorum. Ethereum grafiğinde de gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumundaki en önemli destek ve kesin stop bölgemiz olan dört bin elli bölgesine bir düzeltme gelmiş bu bölümden itibaren Bitcoin'de olduğu gibi ve o bölüm bizim için en önemli bölge olduğunu belirtmişim ve o bölgeye gördüğünüz gibi net bir şekilde Bitcoin'deki destek noktamız gibi Ethereum'daki en önemli destek noktamız da dört bin elli bölgesi çalışmış durumda. Tabii bu durumdan sonra tepkisel hareketinde gördüğünüz gibi yarı yarıya stop bölgemize Bir tepkisel hareket gelmiş ve orası artık direnç olarak çalıştığı için üzerine geçiş yapıp kapanışlar gerektiriyor. O kapanışlar olmadığı sürece Ethereum'da da şu ara bölüm, üçgen bölümü doldurulmak istenebilir veya artık geri dönüşlerde dört bin elli bölgesinin altına tekrar bir geri dönüş meydana gelirse derin düzeltme ve şu bölgedeki yani üç bin bölgesindeki dip bölgesine çift dip için gelme ihtimalini dahi oluşturabilecek şablon durumuna meydan verebileceğinden dolayı buradan sonraki geri dönüşlerde dikkatli olmakta fayda görüyorum. Tabii buradan artık yukarı devam etmesi için öncelikle yarı yarıya stop bölgemiz olan dört bin beş yüz bölgesinin üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor ve daha sonra da buradaki dört bin yedi yüz elli bölgesi en önemli direnç konumuna gelmiş durumda yukarı hareketlerin başlamasından önceki durumda. Ripple grafiğimizde de gördüğünüz gibi en önemli destek bölgemiz birli bölge demiştik. Buradaki yükselişinden sonra ve birli bölgeye kadar olan düzeltme durumu, düzeltme kanal bölgesinin içerisindeki en önemli destek bölgemiz ve kesin stop bölgemiz olarak belirlemiştik. Gördüğünüz gibi net bir şekilde o bölgeye bir e, değiş olmuş ve o değişten sonra tekrar yukarı bir tepkisel hareket yapmaya çalışan bir konuma geçmiş. Fakat şu ara bölümde büyük ihtimalle yataylığını devam ettirerek buradan yukarı tepkisel hareketleri gerçekleştirebilirse, yani bu bölge tabii ki en önemli direnç konumunu almış durumda. Yarı yarıya stop bölgemiz olan bir on bölgesi. bir on bölgesinin üzerine artık çıkış yapmadığı sürece düzeltme kanal bölgesinin içerisindeki durum devam edeceği için birli bölgenin altına geçiş yaparsa da tehlikeli durumlarla karşılaşmamak için stop yapmakta fayda görüyorum. Çünkü daha aşağıdaki kanal düzeltme bölümündeki sıfır yetmiş beşe kadar olan durum meydana gelme durumu oluşabilir. O yüzden birli bölgenin altındaki kapanışlardan sonra stop yapmakta fayda var. Tabii bir on bölgesinin üzerindeki kapanışları gerçekleştirip o bölgede güçlenebilirse buradaki direnç noktası olan bir yirmi bölgesini geçerek yukarı hareketin başlangıcını, ilk hareketini meydana getirebilir. S X P grafiğinde de gördüğünüz gibi vermiş olduğum bir hedef noktası vardı. üç on bölgesi ve üç on bölgesine yaklaşan bir yükselişten sonra Bitcoin'deki düşüşten etkilenerek onda da bir geri dönüş meydana gelmiş. Fakat gördüğünüz gibi tam bizim düzeltme kanal bölgemizin değdikten sonra, yani o kanal bölgesi destek olduktan sonra bir tepkisel hareket vererek de yükseliş kanal bölgemiz, yani sarı çizgilerimizin olduğu kanal bölgesinin olduğu bölge iki elli beş bölgesi direnç olarak çalışıyor şu anda. Tabii burada önemli olan buradaki vermiş olduğu tepkiden sonra artık şuradaki direnç noktasının da üstünde kalması, yani iki kırk beşin üzerinde kalması artık. iki kırk beş üzerindeki Kapanışları devam ettirebilirse yukarı hareketi devam ettirerek burada yapmış olduğu zirvenin zirveyi de geçerek üç on bölgesinin üstündeki yükselişlerden sonra yukarıdaki üst kanal bölgesine geçerek üç seksen hedefine doğru yönelme ihtimalini çoğaltan bir şablon durumunun hazırlığı başlamış görünüyor. ZİL Coin'de de gördüğünüz gibi en önemli destek bölgesi olarak sıfır doksan bölgesini belirlemiştik ve sıfır doksan bölgesine Bitcoin'deki düşüşlere eklenerek onda da şu bölgede yapmış olduğu zirveden sonra bir derin düzeltme meydana getirmiş gözüküyor. Tabii burada oluşturmuş olduğu sıfır on iki e, zirvesinden sonra düzeltme durumunu meydana getirmesi yukarı hareketlerin devamı için güç kazanma hareketleri olarak değerlendirebiliriz. Yeter ki şuradaki yapmış olduğu dip noktası olan e, sıfır yetmiş beş bölgesinin altına düşmemesi gerekiyor. Bu bölgenin altına düşüş olursa o zaman şuradaki dip bölgemize tekrar çift dip, çift dip ihtimaline doğru gelen sıfır elli bölgesine kadar olan bir düşüş olma ihtimalini meydana getirebilir. Tabii bu bölgeden sonra artık da sıfır dokuz bölgesini sıfır on bölgesinin üzerindeki kapanışları gerçekleştirerek yukarı hareketin başlama ihtimalini çoğaltması için tepkisel hareketle beraber sıfır doksan bölgesini bir test etmesi gerekiyor. Bir diğer coin'imiz Dogecoin'di ve burada da Dogecoin'de verdiğimiz günden itibaren şurada bir zirve oluşumu tekrar meydana geldi ve sıfır otuz beş direnci vardı. sıfır otuz beş direncini geçemediği için tekrar geri dönüşte sıfır yirmi bölgesine bir düzeltme durumu oluşturmuş oldu. Bitcoin'deki düşüşle beraber onda da bir geri düzeltme meydana gelmiş. Tabii sıfır yirmi bölgesi bizim için kesin stop bölgesi olarak belirledik. Şu an için sıfır yirmi iki bölgesinde tutunmaya çalışıyor. O tutunmayı sağlayıp şu üçgen bölüm doldurulduktan sonra yukarı tepkisel hareketleri tekrar başlatarak buradan sonraki en önemli direnç noktası olan sıfır yirmi beş bölgesini geçmesi gerekiyor artık. sıfır yirmi beş bölgesinin üzerindeki kapanışları gerçekleştirip yukarı hareketi yapamadığı sürece düzeltme kanal bölgemiz içerisinde sıfır yirmi bölgesi ve daha aşağıdaki şuradaki olan dip bölgesi olan sıfır on yedi bölgesinde çift dip ihtimalini meydana getirebilir gözüküyor. O yüzden burada sıfır yirmi beş bölgesi en önemli direnç konumunda olacak. sıfır yirmi beş üzerine çıkış yapıp kapanışlar olmadığı sürece alttaki sıfır on altı bölgesindeki çift dip ihtimalini göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şu anda kısadaki en önemli direnç bölgesi sıfır yirmi üç kırk olarak gözüküyor. sıfır yirmi üç kırk üzerindeki kapanışları gerçekleştirebilirse birinci hareketin başlangıcı olarak tepkisel hareket olarak değerlendirebiliriz.